Çanakkale İskele Meydanı'nda dün akşam saatlerinde toplanan vatandaşlar düzenlenen çeşitli etkinliklerle demokrasi nöbeti tuttu.
Kale Milletvekilimiz Sayın Ayhan Gider'e gönülden şükranlarımızı
AK Parti Çanakkale Milletvekili Ayhan Gider gece yarısı meydana gelerek burada bekleyen vatandaşlara destek verdi.
anlatan ve Çanakkale Valiliği'nin ve namazımızı kılacağız, onlara dua edeceğiz değerli konuklarımız. Ön alanını yavaş yavaş boşaltırsak burada tabii ki rahatça bu sunumu gerçekleştirmiş olacaklar.
Vatandaşlara hitaben bir konuşma yapan Gider, on beş Temmuz'da mensubu olmaktan onur duyduğum, gurur duyduğum Türk milletine çok büyük bir sabotaj gerçekleşti. Bunun adına ne darbe denir ne de terör denir. Bunun adına dense dense kalleşçe bir pusu ve sabotaj denir dedi. Bunun adı darbe olsa ordu birimlerinin topyekün bir hareketi olması lazım. Bunun adına ihtilal desen bir halk hareketi olması lazım. Ama burada ne ordu var ne millet var. Burada üç buçuk çapulcu var. Bu çapulcuların özelliği bizim devlet olarak, millet olarak beslediğimiz, büyüttüğümüz, okuttuğumuz, tabiri caizse adam etmeye çalıştığımız adamlar. Ama bilmedikleri bir şey var. Bu memleket iki bin yıllık bir devlet kültürüne sahip. Bu millet tarihinde devletsiz kalmamış bir millet. Bu millet Çanakkale'de yedi düvelle savaşmış bir millet. Herkese karşı savaşmış ve kazanmış olan bir millet. Size bırakır mı bu memleketi? Bunlar o kadar vicdansız ki Türkiye Büyük Millet Meclisi bir savaş meclisidir. Bu yüzden hiç kapanmaz, hep açıktır. Bu savaş görmüş meclis bugüne kadar hiç bombalanmadı. Ne darbede ne savaşta. Ama bu alçaklar, bu adiler devletin onlara teslim ettiği uçakla geldi, bu milletin meclisini bombaladı. Bu memleketi biz hiç kimseye teslim etmeyeceğiz. Dün de etmedik, bugün de etmeyiz, yarın da etmeyeceğiz. Bunların derdi teslim almak mı bilmiyorum. Bunların derdi zulmetmek. Bunlar bu devlete, bu millete ne ara düşman oldu? İnşallah bu devlet, bu millet, siz arkamızda olduktan sonra bizler onları da alt ederiz. Onların bin katını da alt ederiz. Yeter ki siz bu nöbeti bırakmayın. Yeter ki siz bize sahip çıkın. Demokrasimize, milletimize sahip çıkın dedi.
Teslim almak mı bilmiyorum. Bunların derdi zulmetmek. Bunların derdi bu millete zulmetmek. Bunlar ne ara bize düşman oldu bilmiyorum. Bunlar bu devlete, bu millete ne ara düşman oldu? Biz bunları okuyor sanıyorduk. Biz bunları devlet bakıyor sanıyorduk. Bunlar sohbet falan ediyor ama ne sohbet ettiler onu bilmiyorum ki. Nasıl bu kadar hain oldular? Nasıl bu kadar aşağılık insan oldular? İnşallah bu devlet, bu millet, siz arkanızda oldukça bizler, liderimiz önünde oldukça bizler onları da alt ederiz, onların bin katını da alt ederiz. Yeter ki siz bu nöbeti bırakmayın, yeter ki siz bize sahip çıkın, yeter ki hep birlikte demokrasimize ve milletimize sahip çıkın. Sağ olun, var olun.